Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hepinize güzel hafta sonu başlangıçları diliyorum. Bugün 17 Ocak, Ocak dedim değil mi? 17 Ocak 2025 Cuma günündeyiz. Cumanız hayırlı mübarek olsun. Şabat şalom, ne varsa herkesin meşrebine göre hayırlı mübarek olsun. Güzel hafta sonları şimdiden. Saatte 15.46 olmuş Fransa'da arkadaşlar. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeceğim. Ya dün böyle bir serzenişte bulunmuş gibi oldum da arkadaşlardan hemen böyle bir reaksiyon geldi. Mail atanlar falan var. Onlara da cevap vereceğim. Ya nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Ya yok, olmuş bitmiş bir şey yok. Benim zaten sağım solum belli olmaz. Öyle konuşuyorum. Bir sene, 3 sene daha sürer ama yani bir yorgunluk var. Metal yorgunluğu. Metal yorgunluğu. Yani bu, siyaset bilmem ne falan, bunlar yürüyecek işler değil yani bu. Bizi çok yıpratıyor. Herkesi yıpratıyor. <coughs> Bunları biz yine zaten ben hani mesela videoları hala yapıyor olmamın sebebi sizlersiniz yani. Böyle eş dost, arkadaş, kanki, candaş, yoldaş bilmesem çoktan bırakırdım. Yani iş, hani parayla pulla yapılacak bir iş değil zaten. <laughs> Hani kazansak en azından bir para için yapıyorum falan deyip. O da yok. Dolayısıyla şeye gerek yok. Yaparız, düşünürüz bir şeyler. Yani belki artık siyaset miyaset olmaz da ne bileyim şey yaparız ya. Goy goy yaparız yani, açarız, goy goy yaparız, yemek yaparız, çay yaparız, çorba yaparız, bir şeyler yaparız ya. Ama yani hakikaten şey, bazı arkadaşlar tabii işte şeyi değiştir, konsepti değiştir falan. Ya konsepti değiştir, bilmem ne yap, şunu yap, bunu yap. Ya ben zamanı olan bir adam değilim yani hakikaten. Yani bunun için ne ekibim var, ne zamanım var, ne param var, ne pulum var. Hani tek işim var, adam şimdi sadece sosyal medyadan para kazanıyor. Sadece sosyal medya için yaşıyor falan yani, o adam onun için kafa kırıyor, strateji geliştiriyor, belirliyor, yapıyor, ediyor. Biz öyle değiliz yani kardeşim, biz sabah <laughs> sabah 6, öğlen 13.30 eve gelen adamlarız yani. Yaş da artık ilerleyince, şimdi yaş deyince sanki 60-70 yaşındaymışım gibi konuşuyor gibi olmasın. Ama yani artık eski pratikliğimiz de yok yani. Hani 30 yaşındaki, 25 yaşındaki gibi değilsin. Çabuk yoruluyorsun. Haliyle böyle bazen de işte sizleri sevdiğim için, beni de anlayacağınızı bildiğim için öyle serzenişte bulunuyorum. Bakarız, yaparız bir şeyler. Bir arkadaş güzel bir şey söylemiş. Ya bir sürü seni seven insan var, onlarla röportaj yap, şey yap, canlı yayın yap. O da olabilir ya, o da olabilir yani. Bilmiyoruz yani, öyle işte bazen böyle hani şey olur ya, bir an gelir böyle artık çok sıkılırsın falan. Uf dersin. Karşı tarafın seni anlayacağını bildiği için siz öyle anlayın yani. Sizleri sevdiğim için.
Bon, bref. Ben şimdi o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Eskiden mesela şu girişi, introyu yaptığımda tedirgin olurdum, tamam mı? Derdim lan şimdi millet çok uzun tutuyorsun, hadi artık gir falan, bunlara takardım şimdi ama şimdi <laughs> takmıyorum yani. Yani zaten biz bize kaldık artık. Yok. Dolayısıyla hani zaten beni sadece anlayan insanlar var karşı tarafta. O dolayısıyla da tamam, ben artık geçiyorum ama yine de geçiyorum. Şu şeyi arıyorum. Ha, şuradaymış. Hop, başlangıç. Sondan mı başlayayım, baştan mı başlayayım? Ya son gördüğüm haberden başlayayım. Yani gerçi dün vardı da kaybettim bunu. 18 saat önce paylaşılmış bir haber. Özellikle İzmir'de yaşayan arkadaşlar, yani İzmir'de de olmanıza gerek yok yani. Bu nereye gitti yine lan? Heh, pardon, özür dilerim arkadaşlar. Evet. İzmir'de olmuş, İzmir'de cereyan etmiş arkadaşlar bu olay. Türkiye'de biliyorsunuz böyle bir teftiş bilmem ne mekanizması olmadığı için herkes tutturabildiğine, işte zehirli tarım ürünlerini biz yani zehiri basıyoruz basıyoruz, onu da böyle cilalayıp Avrupa'ya falan yurt dışına neyse satmaya çalışıyoruz. Adamlar da salak değil. Bakıyorlar, bir numune alıyorlar, çok zehirli, geri gönderiyorlar. Geçen de Sağlık Bakanı dedi ya, yok öyle bir şey olur mu ya dedi, biz onu nasıl, bakın patatesleri dedi biz şey yaptık dedi. Yok ederken öyle bir propaganda videosu çekmiş, bak o geri dönen patatesleri biz ne yapıyoruz filan diye. Ama işte gel gör bir patates mevzusu, kumpir arkadaşlar. İzmir'de kumpir yedikten sonra fenalaşan Servet Polat'ın yemek yediği işletmede yapılan incelemelerde salmonella bakterisine rastlandı. Güzel, tamam ama bu keşke bu incelemeyi şeyden önce böyle yapsanız mutat olarak, o işte tüccar neyse yani korksa dese ki ulan her an böyle bir kontrol, bir teftiş olabilir. Ben kullandığım malzemeyi bilmem ne işte kaç eksi kaç derecede saklanması gerekiyor. Bunun bir şeyi var biliyorsunuz, trasabilite denen bir şey var yani. Nereden geliyor, nerede durması gerekiyor, kaç gün durması gerekiyor filan. Yani bunları adam yani bundan çekinse böyle şeyler gelmez. Şimdi içkiden insanlar ölüyor. Yani 30, 40, 50, 60 kişi, kaç kişi öldüğünü bilmiyoruz, saymıyoruz artık. En son zahmet ettiler de dün bir şey yakaladılar. 2-3 kişiyi yakalamışlar. Bugün de İzmir'de. İzmir'de Narfield denen bir yer arkadaşlar. Bilen varsa eğer. Şimdi tabii ki sosyal medyada haber diye çıkan her şeye de inanmamak lazım. Ama ortada bir ölümlü bir mevzu var. Yani ben hani kesin bu doğrudur ve kesin Narfield'ın yaptığı bir boktur falan diye de demiyorum ama Türkiye'nin hani şartlarını göz önüne aldığımızda Türkiye'de neyin nasıl işlediğini yani Bunu gördüğümüzde böyle şeylerin olması çok normal olabilir. Dolayısıyla yediğiniz yerlere, gittiğiniz yerlere dikkat edin canım arkadaşlarım. İş yeri sahibi tutuklanmış filan. Bakalım çıkıp adam şey der mi? Bunlar bize yapılan bir komplodur. Vatan millet Sakarya ezanlar susmaz, bayraklar inmez filan da der mi? Lan adamın bir canı çekiyor. Artık kumpir de yiyemeyecek ya. Kumpir patates lan. İçinde salmonella. Oğlum nerelerde saklıyorsunuz siz bu? İçine koyduğunuz yani 5-6 tane işte mayonezi bilmem nesi şusu busu. Ya bu kadar şeyi yani düzgün bir yerde koruyup saklayamıyor musun ya? İnsan hayatı ucuz. Kumpirden ucuz. Her şeyden ucuz. Evet, Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyonda <laughs> Yaprak isimli gizli tanığın, böyle bir gizli tanık uyduruyorlar. Bu işte FETÖ bilmem neleri filan biliyorsunuz, binlerce insanı gözaltına aldılar, tutukladılar filan neyse. Orada da hep böyle bir tanıklar çıkıyor. Tanıkların kim olduğunu bilmiyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun. Yani bir şeyle suçlanan adam, bu tanık denen adam öyle bir şey tanımıyor yani. Yok. Benim de etrafımda var mesela, Ankara'da filan bir iki arkadaş vardı, İstanbul'da vardı filan. Ya diyor böyle böyle adam içeriye girdi çıktı. Tanık benim için şöyle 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 demiş diyor. Ya ben o adamı tanımıyorum, etmiyorum. Öyle bir kişiyle hayatımda karşılaşmadım, etmedim. Yani yok böyle bir şey diyor. Uyduruyorlar. Şimdi tabii gizli tanık olunca yani Türkiye'de AKP taktiği bunlar. Onun tanığın verdiği ifadeye göre soruşturma yürütülüyormuş arkadaşlar. Neyse tabii ki Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklanıyor ama adam Rıza Akpolat'ın hakimlik ifadesi bitti. Beşiktaş Belediye Başkanı'nın ifadesi 15 dakika sürdü. Çok sürmüş, çok sürmüş. Zaten emir büyük yerden yani 11 dakika da sürebilirdi. Ya ama 15 dakikayı geçirmemek önemli tabii. Yani Türkiye'de hırsızın bilmem nenin falan <laughs> hani ifadesini alsan değil mi? Yani 15 dakika yani 15 dakika hani ifadesini almış gibi olsun. Yani hukuk yerini bulmuş gibi olsun filan diye. Ben şimdi tabii Rıza Akpolat'ı tanımam, etmem, sevmem, nefret de etmem ama yani olamaz mı? İşte siyasetin içine girmiş belediye başkanı, usulsüzlük bilmem ne yapar. CHP'lisi de yapar tabii ki. AKP'lisi bunu kat be kat yapıyor. Kat be kat yapıyor. CHP'lisi niye yapmasın? O da yapar da sorun bu değil. Yani AKP'nin şu dönemde bunları yapmasının belli bir sebebi var yani. 15 dakikada işte adamı neyse gözaltına almışlar. Şimdi işte kumpir dedik, içki falan ondan bahsettik. İçkiden insanlar ölüyor. Ümmetinin lideri de bulunduğu fanus içerisinde sarayından sanıyor ki dünya benim ülkem. Aynı ben nasıl sarayda yaşıyorsam vatandaşım da öyle bir sarayda yaşıyor.
İtibar çok önemli. Ben bu saray yani bildiğiniz gibi değil. Ne yaparsan et 150 tane koruma aracıyla gidiyor. Bilmem uçaklarla, yatlarla, katlarla, saraylarla bilmem neler. Ondan sonra sorduğu zaman itibar mı? Devletin itibarı, devletin itibarı diyor. Devletin itibarı öyle olmaz. Devletin itibarı işte böyle oluyor. Daha doğrusu itibarsızlığı. Hollanda Dışişleri Bakanlığı İstanbul'da yaşayan vatandaşlarına sahte içki konusunda uyarıda bulunmuş arkadaşlar. Değil mi? Yani bir devleti ciddi bir adam olsan, devleti yönetsen, hani Dışişleri Bakanı falan o utanırsın yani ya böyle bir şey. Yani ne duruma gelmişiz ya artık yabancı ülkelerin elçilikleri bilmem neleri falan kendi vatandaşını uyarıyor yani. Der değil mi adam yani işte bu işte itibarsızlık. Ama ümmetinin lideri giller için böyle bir şeyin çok da önemi yok. Evet, Erhan Usta, Osman Gazi Köprüsü otomobil geçiş ücreti 795 TL, devletin ödediği katkı payı 1166 TL, şirkete toplam ödenen para 1961 TL, toplam yatırım maliyeti 2.8 milyar dolar. Şimdi devlet hani bunları sürekli yapıyoruz ya, bu işte geçiş garantisi bilmem nesi otu boku filan. Lan hani devlet bir köprü yapar. Bir zamanlar yap işlet devret bilmem ne falan vardı neyse. Hani yapar devlet şunu da güder yani, tamam mı? Buradan devlet biraz da kar etsin. Yani biraz da kazansın. Ya bunu bedavaya getirsin. Ya işte yap işlet devret onun için vardı. Şimdi var mı hala bilmem. Değiştirdiler, AKP onu da değiştirmiştir. Kendine yontmuştur. Ulan arkadaş o kadar köprüler yaptık, bilmem tüneller yaptık, yollar yaptık filan. Devletin kazancı sıfır. Sıfır. Fahiş fiyat. İnsanlar geçiyor illallah diyor. Ya bütün kazanç yapan adamlara gidiyor yani. Ulan yaptın bittin artık, kene gibi yapışmana gerek yok ki. Defol git artık yani. <laughs> Tamam yaptın neyse parasını al. Bu ne lan? 795 TL geçiyor lan, şeyden pahalı lan. Fransa'dan pahalı yani. Evet, ümmetinin lideri arkadaşlar. Ümmetinin lideri <laughs> ihale yolsuzluğu, CHP'ye söylüyor. İhale yolsuzluğu varmış da bir yerde <laughs> açıklaması. Daha turpların büyükleri heybede, daha bunlar durun hele bunlar ne ki filan gibi şeyler söylüyor. Şimdi işte ne diyorlar? Fransız atasözü mü diyor? Ben hiç duymadım. Fransız olabilir. Ne kim söylediyse güzel bir şey ama yani. Nerenin atasözü, nerenin deyimi bilmiyorum. İşte hırsıza hani bir şey yaparsan Hani ne olur bir şey olur diyorlardı işte. Sana efendilik taslar filan, sana ahlak abidesi kesilir gibi bir laf vardı filan. Öyledir. Başka bir yerde de bir yerde bir şey duymuştum. İşte bir kere sınırı aşan için artık sınır yoktur. Yani sınır aşılmıştır artık. Yani bir kere o adam sınırı aştıysa artık onun için hiçbir sınır yoktur. Her günah mübah olmaya başlar. Her ahlaksızlık makbul olmaya başlar. Her hırsızlık da artık onun için mümkündür. İşte bu da <laughs> ümmetinin lideri için. Lan bunu söyleyecek olan en son kişi sensin lan. Yani bunu yani bir yerde ihale yolsuzluğuyla alakalı onlar şeydir, İmam Hatip yaptırmak için falan yapıyorlardır belki ümmetin lideri. Belki montajdır onlar. <laughs> Sana gelince montaj bilmem ne falan oluyor. Başkası yapınca değil mi? Lan tamam, başkasının yaptığı da şerefsizlik, seninki de ama sen hırsızın en büyüğüsün yani. <laughs> Senin çıkıp böyle sanki şey taslaman, sanki bir yerde yolsuzluk varmış bunlar işte daha turpların büyükleri heybede filan. Daha bunlar sadece gördüğümüz yani görünen buzdağının işte küçük bir tarafı filan. Hırsız, baş hırsız. Ölünce, geberince yedi sülale seni herkes hırsız olarak, baş hırsız olarak anacak. Evet, hiç bundan kurtulamayacaksın. Hep seninle birlikte gidecek. Seni bugün destekleyen o kadar kitleler bilmem neler falan. Adolf Hitler'in de öyleydi, Mussolini'nin, herkesin öyleydi. Onların hiçbirisi ölüp gittikten sonra arkanda durmayacak yani. Hiçbirisi, hiçbirisi. Sadece yaptığın kötülüklerle, fenalıklarla, hırsızlıklarla, zulümlerle, zorbalıklarla anılacaksın. Bunların en büyük vizyonları kırmızı kart göstermek diyor. <laughs> Yani bir şey de diyemiyorsun yani. Haklılık payı da var. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Yiğit değil ama yani hırsız ama hırsızı öldür ama hakkını yeme. Tamam yani hırsız mırsız ama bir ara sıra doğru bir şey söylüyor yani. Kırmızı kart göstermek. Yani siz hani vizyon deyince siz <laughs> ümmetin lideri, sen kim, vizyon kim Allah aşkına. En büyük taahhütleri rakı fiyatlarını ucuzlatmak. Tamam, şuraya kadar getirdin. Bunların en büyük vizyonları kırmızı kart göstermek. Lan en büyük taahhütleri rakı fiyatlarını ucuzlatmak ne demek ya? Ne alakası var yani? Rakı fiyatlarını ucuzlatmakla kırmızı <laughs> kart göstermek ne alaka? Tamam getirdin, en azından şöyle yapalım bak. Bunların en büyük vizyonları kırmızı kart göstermek. Zaten mesela CHP camileri ahırlara çevirdi ve SSK'yı batırdı. Böyle bitir yani. <laughs> Ne alakası var lan? En büyük taahhütleri rakı fiyatlarını ucuzlatmakmış. Senin de en büyük vizyonun şey ya, o rakıdan alınan vergiyi Diyanete höpletmek yani. 400 bilmem kaç milyar TL vergi toplamışsın lan 2024'te. İçkiden, alkolden, şundan bundan. Ya onları yemeye gelince höpür höpür yiyorsun değil mi?
Rakı fiyatlarını ucuzlatmak. Ah geldi Binali Yıldırım. Dur şunu kapatayım da bu dallamalar şimdi bana yasak getirmesin. Bu arada bir tek bu video vardı. İnşallah bir şey olmaz. Evet. <laughs> Hayvana bak ya. Siz doğurun para için, para işin teferruatı diyor adam. Binali Yıldırım doğum yardımıyla alakalı konuşuyor. Bu paralara çocuk sahibi olunur mu diye kafanızdan geçebilir. Para işin teferruatı canım diyor. Ya işte herkes yani senin gibi <laughs> olmuyor öyle. Sen şimdi düşün bir de herkes 3 çocuk diyorsunuz. Bak diyor ya bu sembolik olabilir ama o çocukların oluşturacağı katkı bunların çok üzerindedir diyor. Öldürmeyeceksiniz ama değil mi? Yani bebek doğacak, <laughs> öldürmeyecekseniz eğer belki bir denenebilir yani aileler. Ama şimdi 3 çocuk diyorsun. Her 3 çocuk, bir ailenin 3 çocuğu düşün. Senin o balina oğlun <laughs> var ya, onun gibi olsa 3 tane balina olduğunu düşün bir ailede. Yani onu doyuramazsın. Yani yiyecek, alacak, satacak, değil mi? Rüşvet, hırsızlık filan, gemiler bilmem ne filan. Yani ülkeyi böyle doyuramazsın her ailenin. Senin oğlun gibi 3 tane çocuğu olsa o balina gibi. Mümkün değil yani. Yani senin oğlun mesela o balina, o adamın tek başına yediği bir şehrin, yani Türkiye'de bir şehrin yediğine denk. Şu aralar piyasada gözükmüyor yani. Balinanın görünmemesi de enteresan yani. Yani götleri rahat da hiç dertleri yok, tasaları yok. Doğum yardımı bilmem parası bunlar diyor teferruat ya diyor. Ulan 20 bin lira para veriyorsun. Bunun neresi teferruat? Hıyar. 14 bin lira emekliye, hadi emeklinin artık çocuk yapacak şey olmaz da. Lan çocuk, tövbe estağfurullah ya. Bilir bilir konuşuyor hıyar. Geçen bir tanesi gitmiş sosyal medyada influencer neyse bir kanalı olan bir kız. 150 bin TL işte hesaplamak için esprili bir şey yapıyorlar. 3 tane işte bir buzdolabı bilmem ne 130 bin liraya diyor. Televizyon diyor yok diyor, neyse diyor biz vazgeçelim diyor. 150 bin lirayı al bir tarafına duhul et. Ne yapacak 150 bin lirayı kim? Hani 1,5 milyon lira desen olabilir hadi 1,5 milyon lira. 150 bin lira kim ne yapsın? Ya öğrenciye burs lan o 150 bin lira. Evet. <clears throat> Şunu ben yine kapatayım da ne olur ne olmaz. Bu kadın arkadaşlar avukattı. Avukatlık mesleğinden istifa etti. Peygamber oldu. Peygamberliğini ilan etti. Peygamberliğini ilan eden Eylül Ecem Zal, kendisiyle dalga geçilen süreci Hazreti Muhammed'in peygamberliğini ilan ettiği sürece benzeterek peygamber olduğuna inanmayanları uyardı. Muhammed Efendimiz filan da diyor. Demek ki yani bu onun son peygamber olduğuna inanmıyor ama onun peygamberliğini kabul ediyor. Tabii çünkü sonuçta kendisi peygamberse eğer.
Kur'an'dan bilmem ne ayetleri almış. Sanki ben de ilk başta şey zannettim yani oradan bir ayet okuyor falan zannettim. Yok, kendisi için okuyormuş onları. Kendisi için yazıldığını falan şey yapıyor. Yani bence yani eğer memnunsa, hayatından memnunsa olabilir. Yani farklı bir tarz, otantik. Bugüne kadar bir kadının peygamber olarak kendini ilan eden Mesihleri falan çok gördük. Çuf çuf hocalar, bilmem neler filan. Coğrafyamızda da var bizim menzilciler, şunlar bunlar. Ama bir kadının çıkıp peygamberliğini ilan etmesi bakir bir alan burası. Enteresan. Eğer mutluysa devam etsin işinde. Yani peygamber olarak kalmak, onu, devam etsin yani. Sevenleri de vardır, ona inananlar vardır. Problem yok bence. Herkes, yani isteyen herkes peygamberliğini ilan edebilir. Yani başkalarına zarar vermediği sürece, kazıklamadığı sürece. <laughs> Tamam yani şu şekilde kalacaksa herkes <laughs> sorun yok yani. Evet. Nihat Özdemir, Suriye'nin Türk mallarına getirdiği ek vergi. Arkadaşlar Suriye, bildiğin Suriye. Şimdi bunlar Suriye Fatihi ya. Suriye Türk mallarına çok ciddi bir vergi getirmiş Suriye. Şimdi bunlar Fatih, 82 Halep, 83 Şam, 84 bilmem ne. Ama adamlar sana korkunç bir vergi getirmişler. Türkiye'den gelen mallara yani %300 500 mü ne? Şimdi Nihat Özdemir, bu da <sighs> kimdi bu adam? Bu adam yandaşlardan bir tanesi değil mi bu adam? Tüm ülkelerden 7 dolarlık gümrük vergisi alınıyor. Türkiye'den giden çimentodan 20 dolar ayrıca vergi alınacak. Bak çimento için. <laughs> İmar planı, ümmetin lideri imar yapacağız biz orada falan diyordu. Bu çok yüksek bir vergi. Öyle işte. Yani mesela şey gibi düşün. Audi marka aracı Almanya yapıyor 20 bin liraya, sen alıyorsun onu 130 bin liraya satıyorsun değil mi? Yani Alman der yani <laughs> oğlum der siz nasıl bir kazıkçı heriflersiniz falan der yani. O da biraz ona benziyor. Bu düzeyde bir verginin Türkiye'ye özel uygulanması anlaşılır gibi değil. Ne oldu? Demek ki oradaki süreci siz yönetmiyorsunuz. Buna siz karar vermiyorsunuz. Siz sadece oyunda size sunulan oyunun o parçasını siz oynuyorsunuz. Yoksa siz orada oyun yapıcı falan değilsiniz. Birileri buna karar veriyor. Böyle yapacaksın diyor. Belki İsrail diyor, Amerika diyor. Bilmiyoruz yani. İşte öyle görürsünüz. Apışıp kalırsınız öyle. Değil mi? Düne o kadar da görüşüyorlar yani. Yok Dışişleri Bakanı gelmiş, yok Türkiye'de okuldan mezun olmuş, yok bilmem neymiş, yok işte güzellemeler yapıyorsunuz, şunlar bunlar sanki. Eşşoğlu eşekler ya.
Evet, yediği kumpir. Ha, bunu yaptık arkadaşlar. Dikkat edin aman canlarım. Nerede kumpir yediğinize. Yani bu kadın yine gelmiş. Peygamber. <laughs> Öyle demeyelim şimdi. Bolivya'nın El Alto kentinde derin bir uçurumun kenarına inşa edilmiş bir dizi bina. Bunlara katil evler diyorlar. Niye aldım lan ben bunu? Ha, bunu bana şey gönderdi ya. Melodik gürültü bizim <laughs> arkadaşlardan o göndermiş. İyi dedim, alayım dedim. Enteresan. Antropolojik bir haber. Katil evler diyorlarmış. Aymara şamanları Ant Dağı tanrılarının kendilerini koruyacağına inanıyor ve burayı boşaltmayı reddediyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben yine bunu kapatayım. Uçurumun kenarına kurulmuş. Her an bir rüzgarda, bir yağmurda heyelan oluşabilecek ve yıkılıp gidecek evler arkadaşlar. İyi, güzel yani. Güzel. Yani kaderde varsa bunlar kader <laughs> planında. Orada da bakalım çıkıp diyecekler mi Bolivya'da da böyle adamlar var mı? Ama şimdi bunlar inatla orada kalmaya çalışıyorlar filan. Bizde bile değil öyle ya. MHP'li Eşref Saral Trabzon stadında Amedspor formasıyla paylaşım yaptı. Maymun herifler ya. Yani ne şekle gireceklerini şaşırdı adamlar ya. Adam Amedspor bunu daha önceden yapsaydı kıyak olurdu. Derdik güzel güzel bak yani. Yani kendi bir kişiliğin var. Kişiliğinden dolayı, tamam mı? Diyorsun ki ben kardeşim böyle bir kardeşlik, dostluk bilmem ne gerek yok. Amedspor formasıyla yani ben bunu bir giyeyim desen ortalığı yumuşatmak adına falan. Hani o zaman olsaydı kabul ederdik. Yani şimdi bir sürece girildi, girdiniz. Ondan dolayı böyle maymunluklar, şempanzelikler, kepazelikler yapıyorsunuz. Biz de inandık sizin samimiyetinize. Şimdi kesin Türkiye'de böyle bir dostluk iklimi hakim olur. Evet, AKP'de yine açık unutulan mikrofon <laughs> krizi. Kriz bile değil ya. Bize kriz, onlara kriz falan yok. Arıyor, mikrofon açık. Orada da tabii son anda fark ediyorlar, mikrofonları uzaklaştırmaya çalışsalar da. Yakındaysan gel diyor. İşte sonra yine çıkarsın diyor. Abla bir gel de sayıyı bulup bir şey edelim sonra çıkarsın diyor. Yani sayıyı bulalım ondan sonra ne haliniz varsa görün ya diyor. <laughs> Yani komisyonun çalışması, çalışma prensibi, insanların fikir belirtmesi, fikre katılması, hayır demesi, oylanması falan hani böyle olması gerekir ya. Yine meclis, yine mikrofon kazası. Hüseyin Yayman toplantıyı açmak için yeter sayısına ulaşamayınca telefonla tek tek üye çağırmış arkadaşlar. Ya Evet. Bitmiş. Bitmiş. Çok güzel olmuş. Bitmiş arkadaşlar. Sesli gazetemiz bitmiş. Enteresan. Dur bakayım ben şunu şöyle bir kapatayım bir ilk önce. Evet. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Ben gideyim. 23'te 24 dakika olmuş. Yeter. Yarın görüşürüz. Yarın belki bir canlı yaparız. Ya yarın cumartesi ya ben çalışıyorum. Yarın. Cuma bugün ama yarın çalışıyorum. Tüh tüh tüh. Yarın şey yapalım. Canlı yapalım. Öyle daha güzel olur bence. Öyle yapalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Canım arkadaşlarım benim.